Mozolenin önünde devlet erkanı ve tam 2 dakika sonra sirenler çalmaya başlayacak. Bayraklarımız yarıya indirilecek ve tüm Türkiye'de hayat bir dakikalığına duracak.
Ziyaret ediyor. Uzun bir kuyruk, metre bir kuyruk diyebiliriz. Dolmabahçe
Diyebiliriz ve Dolmabahçe Sarayı'ndaki bu kalabalık her geçen saniye artıyor. Bunu da belirtebiliriz. Başkumandanımız Ulu Önder Atatürk'ün vefatının 85. yıl dönümünde, aynı zamanda Cumhuriyetimizin de 100. yılında ayrı bir özlem var ona, ayrı bir hasret var. Herkes burada sıraya girmiş, rozetlerini tak.
Ve belki saniyeler sonra sadece tüm Türkiye'de değil, bakın yavaş yavaş bulunduğumuz noktada evet sirenler çalmaya başladı. Dolmabahçe Sarayı'nın deniz tarafında bulunan teknelerden gelen siren seslerini duyuyorsunuz ve Ataya saygı başladı.
Azmimiz hep senden. Mirasının 100. yılında saygı, minnet ve özlemle.
Türkiye'de sirenler çaldı ve Anıtkabir'de de Ulu Önder Atatürk için 2 dakika boyunca saygı duruşunda bulunuldu. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığındaki devlet erkanı Misak-ı Milli Kulesi'ne geçiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Misak-ı Milli Kulesi'ndeki Anıtkabir özel defterini imzalayacak ve Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 85. yılı dolayısıyla günün anlam ve önemine binaen mesajlarını Misak-ı Milli Kulesi'nden okuyacak. Sonrasında Anıtkabir'deki resmi törenin sona ereceğini ve Anıtkabir'in, Ulu Önder Atatürk'ün ebedi istirahatgahının halkın ziyaretine açılacağını ve gün boyu da ziyarete açık olacağını hatırlatalım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi haricinde tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'nin egemenliğini ve bağımsızlığını temsil ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan yanındaki Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la birlikte Anıtkabir merdivenlerinden aşağıya doğru iniyor. Kurtulmuş'un hemen sağ tarafındaysa CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i, bir arka sıradaysa kabine üyelerini, onlarla birlikte de komuta kademesini, siyasi parti temsilcilerini, yüksek yargı organlarının başkanlarını da görüyoruz. Anıtkabir'in mozolesinden aşağıya doğru iniyorlar. İYİ Parti.